Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Prison Life oynayacağız. Hadi uzatmadan videoya geçelim. Mahkum olarak başladık önce, sonra polis oluruz. Birlikte buradan balta. Adam dövüyoruz. Lan. Adam dövüyoruz. Aa. Bak. Gel lan buraya. Ih, ih. Tamam. Tamam. Çık çık. Abinizin elini öpün. Yürü. Yat aşağı. Biz yargı dağıtmaya geldik lan. Siz tek. Siz hepiniz ben tek. Selamın. Of, ne yapmalıyım dostum? Ee, burada dedi. Lan. Burada olması gerek. Lan. Abi bir şey yapmıyorum ya. Haba. Aa, aa. Abi niye sıkıyorsun lan? Ee, neyse şimdi çekiş mekiş alayım, şuradaki polislerini bir silah alayım, basayım. Hih! Bak biz ka kara kafalıyız ha. Saldır saldır. Allah silah silah radada. Oh.
Kaç. Ha. Hayır. Hayır hayır. Hayır. Beyler dalın. Oğlum bizi boş zannetme oğlum. Biz deli kad biz deli Ömer'iz. Beyler sıkın. Mustafa sık oğlum. Silah yok. Aslanım silah varsa yedek versene. Yok mu? Aferin beyler, pusu kurun oraya. Ben de dede, dede yadigarı çıkartayım. Gideyim kafeteryaya yamak yiyeyim yamak. Şöyle kimse bakmıyorken. Şöyle. Ah. Abi var mı bir bitmek? Bur. Bu ne lan? Salat, hıyar var. Süt. Bu ne? Bu ne? Allah Allah. Neyse gömerim. Biz Tuna Tavus, Roblox'ta bir Tuna Tavus var, o da ben. Gelen yesin. Yemiyor bu. Oruç. Ya bu da bir yemiyor ya. Abi ben yemeğimi yedim. Gideceğim. Agalar, agal, agalar görmüş. Hmm. Uf, yatağa bak. Minecraft'taki yatağa benziyor. Evet evet Minecraft'taki yatak. Hatta aynısı. Aa tuvalet. Skibidi dop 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 yes yes. Saçmalamadık ama dostum. Ra beyler dalın. Gir gir gir. Mahmut. Mahmut. Biz balkona saldırırız. Allah. Gir gir. Kaç. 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 Bak. Fuck. Aa! Kaç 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 kaç. Özgürlük. Sıkın. Ya Allah. Sıkma bana lan. Bir abi emir. Sıkma oğlum bana. Bana sık. Kaç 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 kaç. Ulan Mahmut'umu verin. Mahmut. Bu ne?
Beyler dolun. Abi. Kendin zaten noobsun. Beyler şimdi ne yapacağız? Yatıp zıbaracağız. iki yüz kırk yedi bin üç yüz altmış üç What? Mahmut yapacak bir şeyimiz yok. Hüseyin yallah. Mustafa. Hakkını helal et. Allah kurtarsın kardeş. Allah kurtarsın. Kaçalım. Şimdi beyler burayı karıştıracağız. Buraya buraya saklanacağız. Mahmut kır kapıyı oğlum. Mithat aslanım kır kapıyı. Kırmıyor. Kıraması geldi. Neyse. O ne lan? Selamun aleyküm. Hayırdır lan, silah çek. Ne sıkıyorsun? Hi. Abla. A Abla ben senin anana mısın? Ah. Ellerimizi yıkayalım. Şimdi ezan okuyacak. Bu ne lan? Lan birinde kırmızı. Şimdi de Minecraft'ta mavi yat. Tuvalet deyince aklıma sikibidi tuvalet. Düştüm mapustanlarıma. Öğüt veren çok olsun. Açın kapıyı. Evet arkadaşlar, şimdi de polis olacağız. Şöyle. Ha. Baba bak çakala bak. Gel la buraya. Ne yapıyorsun sen orada? Çakala bak. Şimdi girsene girsene.
Ne yapacak bir şey yok ya. Beyler çıkarın komiser. Baba Mahmut'a bak. Hemen sattım burada bekliyor ya. Aga be. Oy babam şurada bir Big Mac var mı Big Mac? Veya koftacı Yusuf. Neyse. Dayılar masasını dağıtıyorum ulan. Dayılar masasını
Masasını dağıtıyorum. Dayılar masasını dağıtıyorum.
Şöyle uslu durun. Silahımı alayım az önce. Annesini büyük. Hadi budur. Hadi. Ayıcı ayıcı. Neyse silahımızı aldık. Baba baba çakala bak, dur silahımı alayım. Baba gel. Allah silahımın mermisini doldurmayı unutmuşum. Şloks baba baba. Tok. Tok. Geber ne oğlum acı. Biz balkona da açmayacağız oğlum. Radadada. Baba çakala bak sıkıyor. Bekle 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 bekle. Şloks. Baba hiç. Adama sıktık öldü. Neyse Yiğit. Yeah, bak. Ne diyorsun lan? Biz acımayız. Adam olun yeah. Şoks. Koşmayın tek halinde sıra sıra. Kalkma lan. Otur. Bak bak bak. Hocanın dedi, bak hocanı dinlemiyor. Hocayı dinlemiyor. Okuldan at. Neyse. Şoks baba bak. Kaçacağını mı zannediyorum baba bir de Rusça konuş. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Abone olursanız sevinirim. Hadi görüşürüz.